Deha dizisinde heyecan gittikçe artıyorken son sahnede Devran ve İskender'in büyük bir sınavı olduğunu görmüş olduk. Devran Esme'yi ararken İmre'yi bulması ve bu şekilde halen Esme'yi sayıklayıp bağırması ise gözlerden kaçmadı. Bu süre zarfında sürekli İmre ve Devran yan yana olsa da halen Devran'ın Esme'yi sevdiğini de anlamış olduk. Lakin Devran İmre'yi kurtarırken İskender de son sahnede bir şekilde Esme'yi kurtaracak ve böylelikle ikilinin hayatı da kurtulmuş olacak. İhsan'ın yaptığı bu büyük tuzak Devran'ı zora soksa da Devran İhsan'dan büyük bir intikam alacak ve böylelikle artık büyük savaşın da başladığını da görmüş olacağız. Hakimin ölümüyle büyük bir şok yaratılırken diziye iki yeni karakterin geleceğin müjdesini de vermiş olalım. Yeni bölümde İskender ve Devran yan yana mecbur bir şekilde dururken Cesur'un da artık yavaştan onların tarafına geçeceğini de görmüş olacağız. Heyecanla devam eden dizide artık büyük olayların oluşması heyecanı ikiye katlayacak ve böylelikle dizide reytinglerin daha da yükselmesine sebep olmuş olacak. Yılbaşı tatili yüzünden ara verilen dizinin de aynı zamanda iki bölümlük cezası vardı. Bu da büyük ihtimalle Ocak ayında uygulanacak ve böylelikle dizimizin bu şekilde birkaç hafta ekranlarda olmadığını görmüş olacağız. Şimdi sizler de Deha dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.